XL kahramanlar geliyor. YouTuber adamlar, süper kahramanlar gel. Kötü adam sizi ele geçirirse ya da dünyayı ele geçirebilir. Bir sorun olunca ya da tehlike olabilir. XL kahramanlar iş başına. XL kahraman. Akıllı kahramanlar. XL kahraman. 8 kişi süper kahraman. Kötü adam Güney'i kaçırıyor.
Of benim canım sıkıldı. Ne yapabilirim bugün ya? Aha buldum. Bugün YouTuber adamlardaki Güney'i kaçıracağım. Hem de eldeki kutuyla kaçıracağım.
Bugün çok güzel bir hava. İyi ki dışarı çıkmışız.
Evet İlkay.
Bu ses de ne?
Sürpriz!
Ha? Kötü adam sen mi geldin gene?
Evet, ben şimdi Güney'i kaçırmaya geldim. Gel bakalım buraya Güney.
Aa hayır imdat yardım edin yardım edin. Güney hayır.
<laughs> Şimdi Güney'i kaçırdım. Şimdi onu kendi yerime götüreceğim. Hoşça kalın. <laughs>
Olamaz. Kötü adam Güney'i kaçırdı. Şimdi ne yapacağız?
Bence dönüşelim. Hadi dönüşüm zamanı.
Süper kahramanlar iş başına. Beni çıkar lütfen kötü adam lütfen beni çıkar.
Boşuna uğraşma Güney. Artık benim elimdesin ve o kutudan çıkamazsın. Anahtar bende ve seni kurtaramayacağım. <laughs> Görüşürüz. <laughs>
İmdat yardım edin yardım edin. Merak etme Güney şimdi seni kurtaracağız. Tamam İlkay anahtar kötü adamda hemen onu alın. Tamam. Tamam ama dikkatli olun.
Aha kötü adam uyuyor. Koray Reis hemen onun elinden anahtarı al.
Tamam İlkay Reis. Aldım.
Aferin Koray Reis hadi şimdi gidip Güney'i kurtaralım. Güney merak etme seni kurtaracağız. Tamam İlkay.
Şimdi anahtarla açıyorum kutuyu.
İyi misin Güney? İyiyim ama az kalsın nefessiz kalacaktım. Tamam neyse hadi kötü adam uyanmadan hemen buradan gidelim. Hemen arkadaşlar veda edelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere hoşçakalın. Bay bay. The end.